Al.
Şimdi her şeyi açacağız. Burada ben de sabırsızlanıyorum açmaktan. Açacakları açıyoruz. Tamam. Açacaklar böyle bir şey.
Açtıklarını şu kutunun içine koy. Ne yaptın bugün okulda onu da anlatır mısın bize? Test çözdün mü?
Evet.
Kutularından çıkartma ya. Bence kalsın kutularında.
Annem ondan sonra bunları almış. Bunu kutuya koymayacağım burada. Bu onun özel kabı. Ondan sonra wow.
Aa, bizde bunun daha kalınları vardı değil mi?
Evet, bizde bunun jumboları vardı.
Evet. Nasıl iç içe geçiyor bir göstersene. Çok güzel renkler.
Evet, tonları ayırmayı başarmışlar. Bu renk tonlarını ayırmayı gerçekten başarmışlar. Bunlar işte. Böyle bir şey. Şimdi tamamını birleştireceğim.
Diğerlerine de bak bakalım bir. Kalsın şimdi bunlar burada.
Şimdi tamamını birleştireceğim.
Sonra birleştirirsin. Şunu da merak ediyorum. Değişik bir şeye benziyor şu. Şu şu.
İlk önce bunu açalım.
Daha açılmayı bekleyen bir sürü kargomuz var hadi.
Nasıl?
Sırayla.
Anne.
Efendim.
Bu tükenmez kalemler.
Evet. Bunların hepsini kaça aldım biliyor musun?
Kaça?
200 TL'ye aldım.
Yani pahalıya mı?
Yok, çok ucuza.
200 TL nasıl ucuz oluyor?
Sen şu kalem için çok ağlamıştın, hatırlıyor musun Emrah?
Neden ki?
Atlaslarda görüp. Bak onun ucunu bir göstersene. Çok güzel bir ucu var.
İnce değil mi?
Yok, fırçalı.
Bir dakika.
İçinde bir tane daha var anneciğim onun. Yok mu?
Nasıl?
Bak şurada deneyebilirsin. Burada deneme kağıdı vermişler sana.
He, deneme kağıdı mı?
Hı hı.
Arkası da resim kağıdı değil mi?
Gibi.
Hepsini bu kağıtta denesem oluyor mu?
Ya. Kokusu nasıl?
Bu kokulu kokulu boya mı?
Bu da zaten klasik olan değil mi anneciğim? Keçeli kalemler. Bunu açmaya gerek yok.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet. Bir de en büyük hangi takım?
Beşiktaş.
Çak. Aksini iddia eden varsa ne yapsın? <laughs> Ya.
Ben onu bilmem.
Bilmez misin onu? Hadi bay bay.
Bay bay.